1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hepinize Electro Crazy kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir duyuru videosundayım. Bu duyuru videosunda küçük bir duyuru. Evet. Bu duyuru videosunda küçük bir duyuru olacak. Arkadaşlar bu duyuru videosu da geri dönme videosu. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hatta Taha da zaten video çekmişti bir hafta önce. Ben Bodrum'a gittim ve geri geldim şimdi. O yüzden arkadaşlar videolar yarından itibaren devam edecek. Hatta bugün zaten bu videoyu görüyorsunuz. Bugün 3 Şubat 2016 zaten. Onu da söylememe gerek yok galiba. Arkadaşlar yeni oyun serileri hakkında konuşayım. Yeni oyun serileri şey olacak. Wolf Team olacak. Hani ben öyle düşündüm. Wolf Team olacak. Sonra ben oyunun bitirdiğinde onun şeylerini yaparım. Trailerını yaparım. CSGO olacak arkadaşlar. Left 4 Dead 2 ve diğer onun gibi Minecraft gibi, Terraria gibi oyunlar olacak. Tabi arkadaşlar Terraria serimiz sıfırlandı. Çünkü artık onda sadece bilgilendirme videoları yapacağım veya Taha gelirse onunla çekeceğim. Arkadaşlar gerçekten 106 abone için hepinize çok teşekkür ederim. Ben gittiğimde geldiğimde 2 abone artmış arkadaşlar. O yüzden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu duyuru videosu da bu kadardı zaten. Küçük bir duyuru videosu olacak demiştim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.